Petrol fiyatı beşte birine düştü ama bizim depo hala pahalıya doluyor diyenlerden misiniz? Şimdi size gerekçelerini bir dakikada anlatacağız. Bakın, litresi elli beş kuruş olan petrol nasıl oluyor da deponuza dört lira otuz beş kuruşa giriyor? Türkiye petrolde fiyatı İtalya ve Rotterdam'daki rafineri çıkışı üzerinden belirliyor. Sonra petrol Tüpraş'a geliyor, işleniyor, benzine dönüşüyor. Tüpraş'tan çıkış fiyatı bir lira dört kuruş. Buna dört kuruş toptancı marjı, kırk üç kuruş dağıtım ve bayi payı ekleyin. Sonra benzin Ankara'ya gitsin, Maliye Bakanlığı ona iki lira seksen dört kuruş özel tüketim vergisi ve katma değer vergisi eklesin. Toplayın, ne etti? dört lira otuz beş kuruş değil mi?